Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, kar yağdı arkadaşlar. Bu sene kar biraz fazla yağdı, yağdı, eridi, yağdı, eridi. Biz de orada kardan adam yaptık ve kardan güvercin yaptık arkadaşlar. Bir ilk olsun dedim. Kardan güvercin yapan yoktu. Biz yapalım dedik. Bir tane kardan güvercin yaptık. Sepet kuyruk bir güvercin. Şöyle. Fena olmadı. Güzel oldu. Tabii ömrü kısa sürecek. Güneş görene kadar bir ömrü var. Yanında da ben varım yanında. Ee, bakın bana ne kadar çok benziyor. Kafada saç yok. Kafa kel. Aynı ben işte arkadaşlar. Daha ne olsun ya. Bu kadar benzerlik olabilir mi yani? Güvercinimiz de böyle. Sepet kuyruk. Bir güvercin. Güvercinleri kanatlarını çözdüm bu arada. Kanatlar iki gündür çözüktü. Kümesten dışarıya hiç çıkmadılar. Ve kar yağdı. Şimdi karlı bir havada güvercinlerimizi çıkarmaya gidiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Karlı havada güvercin çıkarmak, yeni güvercin çıkarmak çok tehlikelidir. Şimdi güvercinlerimizin yanına gidelim. Evet, kümesimize geldik. Ee, şimdi arkadaşlar biraz önce söylemiştim. Ee, beyaz örtünün tehlikesi var. Güvercinlerin kanatlarını açtık. Bu daha da tehlikeli. Çünkü kuşları kümese alıştırırken kanatları bantlı bir, bantlı bir şekilde e, dışarıya çıkarmıştık. Etrafı görmüştüler. E, şunu bilmemiz gerekiyor. Güvercinler tabii ki yönlerini, yuvalarını beyinlerindeki iyonlar sayesinde buluyorlar. Fakat e, görsel hafızalarında çok iyi olduğunu unutmamak gerekiyor. Güvercinler e, görerek alışıyorlar. Mesela havada uçtuklarında uzak bir noktadan kümese gelirken beyinlerindeki iyonları kullanıyorlar ve tanıdık bir bölge gördüklerinde de görsel hafızaları devreye giriyor ve kümeslerini buluyorlar. Şimdi ben güvercinleri çıkaracağım. E, fakat biraz ürkecekler. E, onu söyleyeyim. Kuşlardan e, kaçan bile olabilir. Yani uçup giden, geri gelmeyen bile olabilir. Bunu göze alıyoruz ve şimdi güvercin kümesimize gidiyoruz ve kümese girer girmez e, nipel suluk kontrolü yapacağım. Çünkü su depomuz dışarıda biliyorsunuz. Buradan hortumla geliyor. Belki su donmuş olabilir. Evet, kümesimize geldik. Şöyle kuşları yavaşça, ürkütmeden, korkutmadan, panik yaptırmadan arkadaşlar yavaşça kümesten sürüyoruz dışarıya. Bakın kapıya geldi, dışarıya bakıyorlar dikkatli bir şekilde. Çünkü dışarıda kar var. Bakın kapıya geliyorlar, direkt olarak dışarıya bakıyorlar. Yavaşça çıkarın, acele etmeyin. Evet. Nipellerimizde sorun yok. Nipellerde su var arkadaşlar. Kuşlarımızı dışarı aldık. Kanatlar çözük. Kanatları tamamen çözdük.
Şimdi ben de dışarıya çıkayım yavaşça. Kuşları korkutmadan. Ya uçsa arkadaşlar gelmeyebilirler. Şu an hiçbirinin kanadı bağlı değil. Şöyle biraz havalansınlar. Bugün böyle. Bugün uçum yok. Kuşlar şimdi kanatları çözük bir şekilde biraz e, dışarıda dursunlar. Yeni kuşlar gelecek arkadaşlar. Bu hafta yeni kuşlar geliyor. Onları da getireceğim. Şimdi yollar kapalı. Kar yağdı. Bir yere gidemiyorum bugün. E, gene bir kar yağışı bekliyoruz bugün içerisinde. E, yollar inşallah daha kötü olmaz. Açılır. Biz de gider yeni kuşlarımızı da alırız. Bu arada yeni projeler var. Gene kümesi beğendiniz. E, kümesi vallahi arkadaşlar ben de şaşırdım. Nasıl yaptım? Normalde yamuk yumuk olurdu. Bu kez gönyesinde normal, düzgün bir kümes oldu. Ya iç, iç dizaynını henüz yapmadım. Ee, Blue'yu aşağıdan tekrar yukarıya aldım. Buraya getirdim. Ee, şu an dışarıda e, zeytin ağacına bağlı bir şekilde duruyor. Oraya da yeni bir projem var. Buraya çift katlı bir sistem yapacağım. Blue'yu da altına koyacağım arkadaşlar. O da e, gelecek olan videolar arasında olacak. Güvercinleri dışarı çıkardık. Evet. Karı gördüler, dışarıyı gördüler. Büyük ihtimal dışarıda fazla kalmak istemeyeceklerdir. Kuşları böyle alıştıracağız arkadaşlar. Bakalım. Eğer e, bugün beklediğimiz kar yağışı çok fazla olmazsa yarın kuşları hafif uçum yaptıracağım. E, şurayı bir temizleyeceğim. Çünkü karın üstüne konmak istemeyebilirler. Orayı makineyle yıkayacağım arkadaşlar. Komple temizleyeceğim pisti. Daha sonrasında da buradan oraya hafif uçumlar yaptıracağız. E, kuşları yavaş yavaş alıştıracağız. Sabah uçumlara başlarız. Öğleden sonra da kuşları bir kaldıracağım. Ee, bakalım ne yapacaklar, ne olacak, nedirler, takla mı atıyorlar, dam üstü mü çekiyorlar. Göreceğiz arkadaşlar. Yani çok umutlu değilim ama aralarında kuş var. Mesela şurada bir kuş var. Bakın şu hemen e, en kenarda duran e, kuş var. O biraz güzele benziyor. O kuşta bir şeyler olabilir. E, hasta kuşların arasında bir tane vardı iyileşen. E, o kuş da e, güzel bir kuşa benziyor. Zaten onunla beraber gelmişti. Bakalım ne çıkacaklar? Sürpriz. Ne olacağı belli değil. Hiç de dayanamıyorum ha. Şöyle diyorum ki hafif bir uçum yapsınlar mı ya? Ha? Kaldıralım mı? Ne yapalım? Şöyle hafif bir hafif bir kanat çırpın ya. Şöyle hafif bir uçum yapın ya. Ne olur?
Evet, senin kanatların çok güçlü değil çünkü sen yağlanmışsın artık. Yağlanmışsın, palak gibi olmuşsun. Sizde durum nasıl? Evet, kümese alışmışlar arkadaşlar. Alışmışlar. Kalktıklarında kümese doğru geliyorlar. Şöyle bir deneme daha yapsak mı ya? Vallahi evet. Kuşlar güzel. Yani kümese alışmışlar. Güzel derken yani kümese alışmışlar arkadaşlar. Çok bir şey beklemiyorum kuşlardan. Onu söyledim zaten. Bakalım girin. Tamam. Hadi bakalım girin. Hadi bugünlük bu kadar yeter size. Birazdan tekrar sizi çıkaracağım dışarıya. Gençler. Bunlar şimdi biraz kümeste dursunlar. Ben şimdi bir saat sonra, iki saat sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Tabii çekim yapmam büyük ihtimal. Kuşları çıkaracağım. Bir iki saat kadar dışarıda e, tutacağım onları balkonda. Daha sonrasında da bakalım yarın e, kuşlara hafif uçumlar yaptıracağız. Bakalım kaçan olmayacak herhalde. Olmayacağını tahmin ediyorum. Kuşlara alışmış. E, güzel. iki, dört, altı, yedi tane kuş burada var. E, hastalardan bir tanesi iyileşti. Yarın onu e, kümese dahil ediyoruz. Kuşlarımız kümeste sekiz tane olacak arkadaşlar. Ve yeni kuşlar gelecek. Gelmeye devam edecek. Bakalım ne tür kuşlar alacağız. Siyah kuş almak istiyorum. Beyaz kuş almak istiyorum. İnşallah kuşçuda bu renklerde kuş vardır. Siz istemiştiniz çünkü. E, beyaz olsun, siyah olsun, renkli olsun diye. Bakalım kahverengi de alırız. Farklı bango falan bulursak onlardan da alırız. Pazara gideceğim ben. Pazarda çekim yapacağım sizlere. Orada tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videomuzu paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.